Video gel geldik. Uzun zaman şey...
Onlar stoktu yani gelenler.
Aynen gelenler stoktu.
Lan. Oğlum şeyin yanına düştüm lan. Bir dakika kaçıyorum. Tamam.
Fedainin mi? Burada en son intikam takımını bitirmiştik.
Ya oğlum.
Ve arkadaşlar yeni çok güzel bir kostüm geldi markete.
Adam şurada, adam şurada.
Bekleyin.
otuz yedi.
Bende bir tek gri tabanca var, pistol.
Abi fondip basıyor.
Yeşil oldu ama hala adam gibi silahım yok.
Allah, adam yanıma geldi.
Abi şu, şunun sesine çok sinir oluyorum.
Abi adamın canı bir. Üstüm arıyor, hızlı vurun.
Geldim.
Bak bu çalının içinde. Beni vuracak.
Abi pink var çünkü şey normalkinden fazla.
Adam noob abi ya. Sadece kalkanı var diye aldı beni.
Düştü. Düştü. Tamam. Kartını aldım. Adamı da üstünü arayayım bir saniye. Nerede bu?
Kanka beni hızlı kaldırsana. Loot yapmam lazım.
Orada, oraya yakın olan şey Mert, git kaldır Yusuf'u. Arkadaşlar bakın bu kostüm şu an Eyüp'ün giydiği kostümün şapkasındaki şey.
Aa, okyanus orada. Okyanusa gitme.
Aynen.
Mert direkt bas ya.
Gözüm kör oldu yemin ediyorum.
Bu arada okyanusu bulduk.
Tamam. Arkadaşlar bakın ben yokken seviye kasmışlar, yeni yeni kostümleri var. Ben de dedim marketten bari yeni bir kostüm alayım.
Allah güzel ya.
Hı hı, çok tatlı.
Mert bir silah salsana mı?
Şu an zaten anam. Eyüp'ün giydiği kostüm benim en sevdiğim olduğu için bunu da seviyorum.
Aynen. Nasıl olsa şarkı.
Aynen şapkası sonuçta. Beyler avugunu alabilir miyim okyanusun? Aldınız mı?
Okyanusu almadık ki. Bak kanka şurada.
Alın o zaman.
Oğlum bu fedai değil mi?
Ya ben de pompalı
Allah Allah ölüyorum. Tamam okyanus öldü. Fıçısını ben alayım mı?
al. Al beni. Mini var. Gelene bir tane mini salacağım. Arkadaşlar bu aralar fazla Brawl Stars geldi. O, e, o, o nedenle bir hafta veya iki hafta Brawl Stars gelmeyecek.
Biraz Fortnite gelecek.
Evet. Ve finali de birkaç güne yaparız herhalde Transformers'ı.
Aynen. Transformers evet, canlı yayında yapalım bence.
Evet, canlı yayında yapacağız. Eğer buranın interneti yetmezse.
Bu arada çekilişimize hala katılmadıysanız ben üstlendim o görevi.
Evet. E, evet monitörümüz Yusuf. Beyler sayfa gidelim mi? Kasayı açın. Ben de ama pompalı yok.
Seyfe kasayı hızla açalım.
Ben buradan biraz loot yapacağım. A B M.
Benim de şeyim yok.
Heh.
Bak.
Ben açtım kasayı, gelin hadi.
Alanım, alanım.
Şey çıktı. Pompalı çıktı ama yüklü.
Kasayı açtım, gelin hadi.
Ee, siz
Geliyorum.
Tamam.
alın ya, bana istemiyorum.
Oy, ne
Kasada dar alan oluyor.
Alan geliyor mu?
Daraltıyor beni.
<laughs> Zaten hava sıcak.
Aynen vallahi. Düzce'de hava bayağı sıcak. İstanbul'dayken. Arkadan bir ses <laughs> geliyor arkadaşlar.
Ee,
Bebek sesi.
Aynen.
Yapacak
geliyor mu o
Hadi.
bir şey yok.
ses? En
Geliyor.
Aynen.
arka şeydi. Oğlum en arka şeydi odada.
<laughs> O geliyor vallahi.
Ona ne biçim bağırıyorsa.
<laughs>
Aa.
Bir ayak sesi var ama nerede o fedai?
Fedai fedai.
Biliyorum.
Gel ben flopper biriktireceğim. Balık. O mavi balık çıktı. Gelin alın ya da ben alayım. Herkes fullmüş zaten.
Sen al.
Aynen. Sen de fırtına.
Ben biriktireceğim. Beyler heli var değil mi? Heli yoksa çünkü yandık.
Var var. Var kanka.
Kalın sigara alayım bari. Full yeşil abi. Baksana.
Herkes bilsin.
Geldim.
Beyler sinip mermisi alabilir miyim?
Snap sadece yedi tane var abi ya.
Tamam tamam buldum ben zaten.
Oğlum bu acı biberin süresi bitmiyor bildiğin.
Aynen çok güzel ya. Bayağı işe yarıyor.
Bu şarkı telifli değildir inşallah.
Hangisi?
Mert ne olur ne olmaz yapma.
Ha.
Herkes.
Beyler susturuculu taktiksel pompalı güzel mi?
Oha, zıplayınca arkadan su gidiyor lan.
Bakayım.
Ben
Aynen. Aynen ben gördüm.
Bekle, bende de vardı o.
Yusuf yapmamış istersen.
Tamam kanka.
Heh, burada gördüm.
Yanlışlıkla yaptım.
<laughs> Çok tatlı bu kostüm ya.
Beyler bu arada fondip bende.
Abi benim pompalım iğrenç.
Benim pompalım yok. Nedense her buradan çıktığımızda pompalımız olmuyor.
Geç aynen, aynen. Geçen intikam takımında da böyleydi. Böyle helikopterden gidiyorduk.
Aynen.
Benim pompalım yok. Ay benim pompalım iğrenç, benim pompalım yok. Benim de yok. <laughs> Bir de, aynen bir de burada Yusuf düşmüştü.
Şurada duralım. Da adam var o.
Hatırlıyorum. Aynı rotasyon gidiyoruz.
Aynen. Tekne.
Bu arada arkadaşlar yakında arena maçları da gelecek. Ben arenayı bayağı seviyorum.
O.
Sarıyor. Ben kastım mesela bu sabah.
Aynen.
Uzun zaman sonra Fortnite oynadık valla.
Allah biz de bir alışalım.
Aa Yusuf'lar da arena, aa, canlı yayında falan arena kasabiliriz.
Belki canlı yayınlar gelir. Canlı yayında güzel olur bak.
Hı hı. Yakında bir canlı yayın düşünürüz. Uzun zamandır olmadı.
Cumartesi, hatta bu cumartesi, bugün aylar, ayın kaçı?
Aynen ya.
Çarşamba günü yapalım mı yayın?
Bugün.
Arkadaşlar bakın emin değilim. Ee, on, yayın o.
Yarın çarşamba.
Aynen ça- yarın çarşamba kanka.
Ha tamam o zaman yarın per, perşembe yapalım.
Perşembe cuma falan.
Perşembe iyi mi?
Tamam, bir sıkıntı olmazsa perşembe yaparız.
Evet ama buranın interneti yetmezse bakarız yani o şey.
Aa evet, o sıkıntı var.
Kesin olacak diye bir şey olmaz.
Aa flare gun buldum.
Ama interneti yeter ya. Buranın interneti güzel. Flare gun'ı alabilirim. Ben onu çok kullanıyorum yani. Çok güzel bence. Çok çok işe yarıyor.
Tamam kanka gel.
Ben av tüfeği bırakacağım.
Mert niye gidiyorsun? Bir de boş boş tutuyor.
Mert gitme kanka.
Arkadaşlar bu arada ben bugün bir challenge yaptım. Videoyu kaydetmeyi unutmuşum.
Aa,
Hurdagah, teşkilat ve Miyav Market'teki bütün lootları aldım. Hatta videosu bile var ama yani şu an şey yapamıyorum.
Atılamıyorum.
Ee, atamıyorum çünkü telefondan çektim.
Aynen çekemiyorum. Bir sıkıntı olmaz.
Ee, hepsini aldım ama altı tane olduğu için bir tane bomba atar şurada kaldı ama fotoğrafını çektim. Hepsini topladım yani, hatta Yusuflar şahidimdir. Bugün onlara çektim attım.
Aynen.
Bu arada benim her videoda telefonum çalıyor, kısmayı unutuyorum.
aa şurada biri var.
Bir saniye beyler. Tam bir
Suda biri mi var?
yirmi dört, yirmi dört vurdu.
videoya.
Nerede? Aha gördüm.
Tamam geldim. Suda mı? Nerede?
Suda suda şu sol tarafta bak köpek balığı.
Aa, köpek balığı saldırıyor adama.
Aha.
Aa, adam düştü.
Beyler size görüş sağlıyorum.
Aa, arkadaşı geliyor.
Tamam tamam.
Şurada.
Şurada biri var aynen.
Ha dikkatli ol Mert.
otuz dokuz. Adam otuz dokuz yedi. Beyler bunları darlayalım. yirmi altı yirmi altı yirmi altı. Bayağı yavuk yalnız.
Uuu şuradan da sıkıyor.
Bu dar alanda çok işe yarar yalnız.
Uuu yirmi dört vurdum. İki kere yirmi dört vurdum şuradakine.
Abi onların canı
Tamam
Sola doğru
az.
güzel.
gidiyor.
Mert biraz geri çekil. yirmi altı otuz dokuz.
Aa şu suda adam var. Köpek balığı vuruyor bana.
Bayağı yedi şu. Kaç abi yukarı, kaç kaç.
Benim de altı falan yok.
Allah köpek var.
Ha, köpek balığı fena vuruyor.
Evet köpek balığı çok agresif.
Bir şeyler yemiş.
Aa adam teşkilatın orada. Bak şurada.
Ha gördüm, o bende.
Bizim geri kaçmamız lazım.
O yirmi altı white yiyor teşkilattaki. Heli'yi ben getireyim mi size?
Oha!
Neredeydi Heli?
Abi köpek balığı kafayı yedi. Kalk gidelim gidelim.
Heli'yi getiriyorum beyler.
Beyler geri çekilin.
Siz orada, siz orada durun.
Oha!
Ben getiriyorum.
Oğlum hala loot yiyor lan bu. Doymamış.
Abi o loot yiyip duruyor.
Geri gel.
Beyler geri gelmenize gerek yok. Orada birleşik olarak kalın, ben getiriyorum Heli'yi.
Mert orada adam var. Geri gel.
Mert geri gel ama o white yiyor ama basmıştır can falan o. Geri gelin ne olur ne olmaz.
Bak adam şurada.
Şuraya kuruldu.
Ölmeyin. Adamları var ya çok erittik aslında. Bizim canımız onlara göre çok daha fazla.
Alana girelim alana.
Heli getiriyorum.
Çabuk gel kanka.
Alana gidek.
Oğlum heliye getiriyorum şimdi bir saniye.
Tamam. Beyler benim, benim arkamdan gelin siz. Ha, benim yanıma indir.
Tamam abi.
Ve hemen Mert'i alalım. Çünkü Mert biraz sıkıntılı bir yerde.
Mert biraz uzak. Evet. Gel.
Lan niye bilmiyorum? Heh, tamam.
Tamam Mert'e gidiyorum.
Tamam kanka. Direkt Mert'e.
Mert gel.
Bunlar alanı ölürler herhalde. Ve benim build'im çok az.
Darlayın beyler. Şurada duralım bence darlayayım ama helikopterden.
Yok alanda değil kanka, sıkıntılı.
Kanka ama heliyle darlar neyse.
Aa, adam bak.
Var ya al, alana bir sürü kişi ölecek. Alana bir sürü kişi ölecek. Yok. Beyler alana girelim darlayalım adamlara.
Aynen. Burada bekleyelim. Burada bekleyelim. Kal burada.
Aynen.
İndir.
Benzinlikte. Benzinlikte bekliyoruz. Şuraya koyuyorum. Buradan darlayacağız. Hatta ben bir flare gun atayım, gider mi oraya?
Yok kanka gitmez. Boşuna atma bence.
At, attım bile de gider. Gitti.
Beyler A R mermisi verir misiniz biraz?
Yok gitmemiş. Bana da lazım are. Şurada. Aa bak gitti mi? O ne? Kim flare gun attı?
Yiğit yukarı doğru atsana, adamları gör.
Attım oraya böyle attım şey gitmedi, yetmedi. Gerçi buradan harcamayalım. Dar alanda çok işe yarıyor.
Şurada bir loot var.
Bildiğin şey koku bombası gibi ama daha iyi bence. Ama işte mermisi sıkıntı.
Ay şu tahtaları almam lazım.
Bu yıldım yok. Benim de ihtiyacım var. Bekle ben gidiyorum.
Aa adam şurada.
Uy doksan altı. doksan altı yedi.
Adamda vantuz var. Adamda vantuz var. Şurada.
Alırsak benimdir o vantuz.
Yine doksan altı yedi.
Kaçıyor o vantuzlu. Bak alan, alan yiyecekler onlar.
Bak şurada.
yirmi altı yedi. yirmi altı yedi bir daha. Beyler şu taraftan biri tutsun.
Kanka heyecan yaptılar. Alırız. Al zıpladı.
Aynen.
Trambolin bastı.
Vant, vantuzlunun oraya gidiyorum ben.
Kanka sola doğru biraz kayın.
Bak şuradalar abi. O akıntıya giderlerse kötü olur. Bu arada seyfe.
Oğlum alana alana çabuk.
Aynen unuttuk lan alanı.
Bizim olduğumuz, benim olduğum yere gelin. Ee, susturuculu hafif makineli güzel mi?
Aa vantuzlu yakın. Vantuzlu yakın. Evet güzel, ben seviyorum yani. Sen de seversin diye düşünüyorum. Ama damage'i fazla diye yani.
Sniper merminiz var mı?
Sniper gel atayım varsa.
Sniper bende az var.
Gel bende altı var, kullanmıyorum. Aa ölün.
Dikkatli olun.
Ve Mert gel atıyorum.
Beyler alan çok değişik oldu.
Eyüp al. Bana verdim.
Yusuf. Ay Eyüp.
He.
Eyüp'e verdim. Oğlum Eyüp'e verdim. Sal onu, Eyüp'e ver.
Ha.
Mavisini al. Mavisini al.
Ya. Allah.
Abi ver şunu.
Benim bu ildim pek yok.
Parçalayıcı.
Abi ne ağladınız ya?
Oğlum ne olacak? Yusuf alsın ne olacak yani?
Evet oğlum, Eyüp'e vermek için attım abi.
Hiçbir şeyim yok zaten.
A R var mı? A R.
Evet.
A R.
A R kırk sekiz tane var. Az var.
Hayır tamam, bende kırk tane var. Verme o zaman.
Yiğit gel vereyim. Sen de bana sniper ver.
Tamam veririm, sıkıntı yok.
Yok yok, şu kadar vereyim mi? Az oldu ama biraz.
Gel.
Bence de az oldu.
Beyler alanda kurulalım.
Fark etmez. Güzel bu, yeter.
Aslında şu tepeye kurulsak iyi olur.
Kurulmayalım ben. Arkadaşlar yakın zamanda base falan da gelecek, onu söyleyeyim.
Aynen. Abi silahlarım çöp ya. Pompalım yok yakın.
Adam mı? Yanlış mı gördüm? Pompanın hala hiç mi yok?
Nerede? Yok. Hiç.
Al o zaman.
Aa adam!
Hayır diyorum değil.
Adam var adam. Heli var. Beyler. yirmi altı yedi helideki. yirmi altı bayağı yediler helidekiler.
Patlatabiliriz.
Ha aşağı indiler.
Patlatın. Ben adama vurdum bayağı da şurada da biri var, ona dikkat edin.
Eyüp pompalı mı buldun sen orada?
Evet yeşil.
Tamam ben alıyorum. Ya abi onu almam hayatta ya.
Tak tak mı?
Hayır.
Yüklüm ya abi ya.
Aha!
Adamı gördüm.
doksan bir! Aa tepemde adam var.
Aynen.
yirmi altı mı? Lan!
otuz dört! Ah ya.
Aa tepede var. Bekle. Flare gun.
Tepe var. Tepe bir kişi galiba.
İnşallah.
Yiğit yanını kapat. Yiğit yanını kapat. Yiğit yanını kapat.
Ne, nereye?
Beni al Eyüp. Heh, çabuk çabuk çabuk.
Adam var orada.
Burada iki tane adam var.
Dikkatli olun beyler. Cam basıp geleceğim.
Kanka burada adamlar var. Yanıyorum lan, yanıyorum.
Oo bayağı var, bayağı var. Gel. Ben de yanıyorum.
Bir dakika beyler dayanın.
Bekle, adamlara flare gun attım.
Aha.
Kapan. Kapan kapan. Fondip kimde? Fondip'i bassın biri.
Ben bastım fondipi.
Tamam bas kendine, tamam bas.
Canım otuzdu.
Güzel.
Ha şurada adam var.
Ona sıkma boşuna ya.
Sıktım doksan altı vurdum.
yirmi altı yedi yukarıda ama.
Aa adamlar buradalar.
Vallahi flare gun aynen.
Dibimizdeler. Beyler aşağı inin.
Bunlar çok yedi.
Aşağı inin. Yanıma doğru gelin.
Hayır hayır. Aşağıda gebeririz Yusuf. Yukarıdan sıkarlar.
Tamam tamam.
Buradan adamların canı çok yok ya. otuz altı white yiyor bak, white. Beren sıkın şuraya abanın. Ha öldü. Tamam şurada biri var. Beren A R mermim on yedi. Şurayı kırın abi. sekiz white yiyor neredeyse hepsi.
Hadi hadi.
Beyler onlar bizde rushlasa kalırız da. Bak buradalar.
Aa adam.
Düştü bir tanesi. Ben düşürmedim yani. Birisi düşürmüş. Yanımızda adam var.
Lan nerede bu?
Düştü bir tanesi.
Aldım.
Helal be.
Tam öldüler.
Biraz A R alırım.
Tommy'den nerede?
Beyler loot'a bakın.
Efsane.
Şurada da loot var. Şurada da.
A R mermisi var mı? Bir de build lazım. A R ve build.
Bende de hiçbir şey yok. Abi bunu kim alacak?
O ne? Ben abi ben tuzu alırım.
Vantuz.
Tommy'den, Tommy'den.
Ben tuzu alırım.
Hadi gel.
Ben tuzu alırım.
Aha.
Aşiret mi geldi?
Kanka A R.
Oha.
Aşiret geldi beyler.
Aşiret.
Allah.
Oha, oha.
Son kaç kişi? İki kişi galiba.
Oğlum aşiret. Aa. Can var mı can?
Vardır burada.
Kalkan için kalkan.
Beyler şey.
Öldü. Hepsi öldü.
Pompalım yok pompalı.
Kim öldü lan?
Kaç tam.
Aşirmim yok. A R mermim yok.
Ya Mert gel.
Hayır adam aldı adam.
Abi.
Adam mı?
Aa, adam burada.
Abi ya. Bari
Sniper ya.
Nasıl öyle? Ay kenardan vuruyor.
loot'unu alayım.
Kenardan vuruyor.
Build'ini falan almam lazım. Hiç yok çünkü.
Aa, birini canlandırdılar.
elliliği basayım.
Birini canlandırdılar abi. Gelin gelin.
Evet.
Bu tarafta.
Beyler orada canlandırma yeri var. Orada canlandırma yeri var.
Evet bak adamlar şuradalar.
Beyler her şeyim...
Adamın bir şey. Oy iş bayıldı. Efsane oldum.
Helal lan sana.
Basın son kişi son kişi. Yok hayır değil.
İki kişi. İki. Şurada görüyorum.
Hayır oğlum üç kişiyiz biz. Bir tanesi düştü beyler.
Üç kişi. Bir, bak, rushladım ben buna.
Sağdan geliyor. Tamam.
Bu yıldım var, sıkıntı yok. Adamın canı az. Öldü, düştü, öldü bu. Bir takım daha var.
Çok güzel.
Bir farklı takım var. Vantu çok iyi.
Bir kişi var bir kişi.
Beyler. Gelir gelmez. Fortnite'e yeni başladım ama gelir gelmez win mi geliyor?
Hadi gelsin.
Adam burada yalnız. Gelin. Beyler buradayım.
Dikkat dikkat dikkat.
Tekim. Tekim. Adam kaç?
Bir kişi bir bir.
Öldüm öldüm. Ben öldüm ama. Ama öldüm ama ama. Canım on.
Burada adam.
Kanka tek gitme tek.
Aa!
İki kişi. Ha tamam.
Burada.
Gördüm. Hadi beyler sizde.
Abi pompalı bir iğrenç.
Oğlum ne yapıyorsun?
Abi alırsın canı bir.
Oğlum buna ölmeyelim. Ha!
İşte bu. Kanka pompalım kötüydü yoksa alırdım.
Woohoo! Arkadaşlar yeni şeyimizde ge- e, geri geldik. Fortnite, PlayStation oyunları yine devam edecek. Bu kostümü de beğendik.
Aynen.
E, geri gelecek ekip.
Evet.
Ekibi de özledik. E, like atıp abone olmayı unutmayın.
Aynen.
Kendinize iyi bakın.